Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim Akbük'te Çukur mevkisine geldik. Sizlere arkamda görmüş olduğunuz bu deniz manzarasının asla kapanmayacağı, totalde dört yüz metrekarelik bir arsa payımızın olduğu üç katlı dört artı iki bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Tam müstakil bir villadır. Satış rakamı da on sekiz milyon T L'dir. Şimdi konumla alakalı kısa bir bilgi vereyim. Ondan sonra evin içerisine zaten geçeceğiz. Şimdi burası tam köşe başında kalan bir arsadır. Yan tarafımız yol. Yani şu anda yol olarak gözükmüyor ama resmiyette kadastro yolu var. Buradan bir yol iniyor. Tam köşe başında kalıyor ve şu deniz manzarası kapanmıyor. Genelde burada çukur mevkisinde zaten çekimler yapıyoruz biliyorsunuz. En çok e, takıldığınız konu genelde ön tarafta işte arsa var mı? Önümüze ev yapılacak mı? Şu an denizi görüyoruz ama daha sonra kapanıyor mu? Gibi sorularla karşılaşıyoruz. Genelde en çok takıldığınız konu o. Şimdi burada arkadaşlar ön tarafımızda bir arsa var ama ön tarafımızdaki arsanın sahibi hemen ön tarafımızdaki villanın sahibi. Aynı zamanda e, kullanmış olduğu, şu anda evin içerisinde kullanmış olduğu e, önümüzdeki arsanın içerisinden bir payı var. Yani onlarla zaten görüşülmüş. Şu anda bu arsaya hiçbir şey yapılmıyor, yapılmayacak. Çünkü adam evinin içerisinde bahçe payı olarak kullanıyor zaten arsayı. Ha lakin ne oldu? E, yani bir yirmi sene sonra, on sene sonra yapılmaya kalktı. Önümüzde çok fazla bir kot alanı var arkadaşlar. Yani çok aşağıda kalıyor. Yapılsa bile şu anda bizim zeminden şu görmüş olduğumuz manzara hiçbir şekilde kapanmıyor. Yani bunun tespitini yaptık zaten. O yüzden çok rahatlıkla, hatta gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum ki zeminden, havuz başından direkt çıplak gözle görmüş olduğumuz şu deniz manzarasına her zaman sahip olabiliyoruz. Evet. Şimdi e, şu anda üç katlı olarak görüyorsunuz. Ön tarafımızda girişi var. Biz en alt katındayız. Buradan yukarıdan şimdi yukarıya çıkacağız. Ondan sonra tekrardan evin içerisine geçeceğiz. Şurada arkadaşlar bir havuzumuz var. Havuz motorları buraya verilmiş. Yan tarafta kamelya alanımız var. E, komple taş duvar işçiliğiyle yapılmış ve e, bahçe duvarlarının üstünde arada arkadaşlar şu şekilde alüminyum korkuluklarımız var. Dış cephede de gördüğünüz gibi hem mineral sıva hem de kabartma taş uygulaması dış cephede kullanılmış. Güvenlik kameraları takılı, akıllı sistemden oluşan bir villa. dört artı iki deme sebebim iki adet salon ve mutfağı var arkadaşlar. Şimdi evin içerisinde göreceksiniz. Şurada bir duş alanı bırakılmış gördüğünüz gibi. Yani havuzdan çıktıktan sonra orada bir duş alıp ondan sonra evinizin içerisine geçebiliyorsunuz. Şimdi ana girişimize geçeceğiz. Buradan başlayacağız.
Hem yaya girişimiz hem e, araç otopark girişimiz var arkadaşlar. E, kullanmış olduğumuz yol, bir tane yol burada var, bir tane yol burada var. İki yoldan da gelebiliyorsunuz. Tabii ki de birazcık kuvvetli bir araç gerekiyor buraya. Yani deniz manzarasına sahip olmak istiyorsanız burada yokuşa katlanmak zorundasınız. Yani bu iki artı iki dört nasıl ediyorsa bunu da bu şekilde katlanmak zorundasınız bu yokuşa. Ee, şimdi girişimiz dediğim gibi yaya girişimiz burada, araç girişimiz burada, e, peyzaj alanları komple zaten yapılmış. Arka tarafımız yol, yolun devamı komple yeşil alan arkadaşlar. Yani arka tarafımız komple hazine, ormanlık bir alan. Burayı da gösterelim. Şurayı görüyorsunuz, komple yeşil alan peyzaj olarak yapılmış. Buradan da yine aynı şekilde çok net bir şekilde arkadaşlar denizi seyredebiliyoruz. Karşıda saplı adamız var. Hem saplı adayı görebiliyoruz hem de şurada küçük bir adamız var. O adanın üstü zaten komple ormanlık. Yani tamamen yeşil ve mavinin birleştiği, bir araya geldiği harika bir manzaradayız. Biz de sabah saatlerini bilerek seçtik. Çünkü deniz böyle çarşaf gibi oluyor. Çok güzel bir görüntüsü var. on sekiz milyon T L arkadaşlar. on sekiz milyon T L'den tabii ki de birebir yüz yüze geldiğimiz zaman evi gördükten sonra pazarlık yapma imkanı sizlere her evde olduğu gibi burada da sunuyoruz. Ayakkabıyla mı geçiyoruz? Ya da aşağıya inelim. Aşağıdan ayakkabılarımızı çıkarttıktan sonra komple yukarıya çıkalım. En üst katta da videomuzu sonlandıralım. Daha iyi olacaktır. Alt katta çok güzel bir yaşam alanı var. Yani sanki böyle bir artı bir ev tarzında yapılmış arkadaşlar alt kat. Şimdi burası en alt katımız. Bu eşyaları sormuş muyduk? Sormuştuk. Ee, eşyasız olarak satılık. Çünkü burada şu anda mal sahibi kendisi oturuyor. Üst katlar bomboş arkadaşlar. Üst katta bir eşya yok. En azından zaten şu anda görmüş de olursunuz. Yani alt kat tam bir yaşam alanı. Üst katlara hiç ihtiyaç duymadan en alt katta da yaşamınızı sürdürebilirsiniz. Bakın salonda şu koltukta oturduğumuz zaman bile şöyle bir baktığımızda birazdan zaten kamera döndüğünde görürsünüz. Komple önümüzü görebiliyoruz arkadaşlar. Seyredebiliyoruz. Deniz tam net bir şekilde gözüküyor. Şimdi e, burada dört yüz metrekarelik bir arsa payımız var demiştik. Hemen hemen yetmiş metrekareye oturan bir tabanımız var arkadaşlar. Zeminimiz var. üç katlı olduğu için üst katlarda çıkmalar ve balkonlarla birlikte toplamda brüt alanı iki yüz kırk metrekarelik bir brüt alanımız var. Şuradan başlayalım. Baran en son ondan sonra salona doğru geçeriz.
Arkadaşlar burada harika bir banyo lavabo var. Gerçekten çok güzel, çok büyük. Yaşlılar için, e, dizinle alakalı problemi olanlar için gerçekten düşünülmüş harika bir sistem var burada. Ve içerisi de bakın oldukça geniş. Kolumu açıyorum. Kolumu açtığım zaman iki duvara da değmiyor. Bakın genelde bunu yapıyorduk. Her zaman değiyordu. Burada değmiyor. Ee, bir Hilton lavabo takımımız var. İşte çamaşır makinesinin yeri zaten burada. Termosifon taktırmak isterseniz onun da yeri burada. Visan markanın gömme rezervuarı ve burada bir yatak odamız var arkadaşlar. Çift kişilik yatak bırakılmış. Komodin yerleri var. İşte makyaj yeri e, veyahut da dolabı oraya tasarlanmış. Klima yerlerinin hepsi hazır. Burada da bu duvarı komple duvar yap, e, giysi dolabı yapmışlar. Devam edelim. altmışa yüz yirmi zeminde seramiklerimiz kullanılmış. Burada arkadaşlar lake e, dolap kapaklarımız var. Antrasit gri'nin açık renkleri tercih edilmiş. Ankastre setimiz burada. E, buzdolabı ve bulaşık makinesi yeri de burada. Ve şurada da arkadaşlar dört kişilik bir yemek masası takımımız da bulunuyor. Televizyon için tasarlanan yer burası. Karşılıklı koltukları koymuşlar. Tabii ki de siz kendinize göre dizayn edeceksiniz. Burada bir e, küçük, şöyle söyleyeyim ya, buraya yatağı koymuşlar ama şurada da küçük bir kilerimiz var. Kiler içinde arkadaşlar direkt böyle bu şekilde kapı yapılmış. Yani merdiven altının kötü olan görüntüsünü ortada, ortadan kaldırmışlar. Şimdi üst kata çıkalım. Dediğim gibi burası en alt katımızdı. Aslında ana girişimiz burada arkadaşlar. Çelik kapıdan geçiş yapıyoruz içeriye. Salon ve mutfak alanı aslında burada. Ama burada bir oda sistemi yok. Sadece salon mutfağımız var. Aşağıya indiğimiz takdirde salon, mutfak, oda vardı. Üst kata çıkacağız. Üst katımızda da üç tane odamız var arkadaşlar. Benim yani en çok sevdiğim yerlerden bir tanesi şurası. Çünkü buradan böyle biraz daha böyle yukarıdan tepeden baktığımız için ve balkon genişliği, yani uzunluklar genelde zaten uzun oluyor ama çok geniş tutulmuyor. Burada geniş tutulduğu için çok rahat bir şekilde buraya çay seti takımı da atarsınız. Dış cephe için, yani dış alan için bahçe mobilya takımı da atabilirsiniz. Salıncak da kurabilirsiniz. Ama işte dediğim gibi burada bir üst seviyeden denizi izlediğiniz için çok daha güzel gözüküyor. Hemen buradayken kısa bir konumla alakalı da bilgi vereyim. Arkadaşlar şurası görmüş olduğunuz yer şu anda Akbük Liman ve yan tarafı da işte Akbük'ün sahil kordon boyu merkezi, aslında genel olarak işte belediyesi, Aynı zamanda A T M'leri, işte sosyal alanlar, hemen az ilerisinde e, pazar kuruluyor. Aslında ana merkezimiz burası ama tabii ki de Akbük böyle yarım ay şeklinde geliyor. Ama biz merkeze yakın bir konumdayız. Hemen aşağıya iniyoruz. Aşağı indikten sonra arabayla üç dört dakika içerisinde merkeze erişim sağlıyoruz. Sadece takıldığımız bir nokta, buradan yukarıya doğru çıkarken yokuş çıkarak çıkıyoruz ve yokuş inerek iniyoruz. Evet, salon alanımız bu şekilde. Televizyon için oraya yer yapılmış. İnternet bağlı şu anda, onu söyleyelim. T V sistemi aktif. Burada bir ada mutfağımız var. Yani aslında tam ortada olması gerekiyor ama hani bar tezgahı olarak da siz nitelendirebilirsiniz. İşte yine buzdolabı, ankastre, bulaşık makinesi yeri hepsi mevcut. Kapının arkasında bir vestiyerimiz var. Şunu da gösterelim. Direkt gömme olarak yapılmış arkadaşlar. Şurası da akıllı sistem paneli. Akıllı sistem panelimiz de villamızda mevcut. Merdiven boşluklarına sabit camlar bırakılmış. En azından dışarıdan, arka cepheden gelen ışığı da evin içerisine alabilmek amaçlı yapılan ve düşünülen bir şey. Şimdi en üst kattayız. Son katımız zaten burası. Burada bir ortak kullanım banyo lavabo var. E, tam köşe tarafa duşakabin bırakılmış. Yine Visan markanın gömme rezervuarı. Şurada bir Hilton lavabo takımımız var. Penceremiz mevcut. Yani hava içeriye temiz hava geliyor. <coughs> Evet, ilk odamız burası. Alt katta da bir oda vardı. Totalde ikinci oda. E, buradaki sistem arkadaşlar, yatağınızı buraya koyuyorsunuz. Şurası tam bir gömme dolap için bırakılan bir alan. Şuraya gömme dolabınızı, giysi dolabınızı bırakıyorsunuz. Televizyon karşıda, klima tesisatları zaten hazır olduğunu söylemiştik. Ebeveyn banyolu bir oda daha var burada. Hemen şurayı gösterelim. Girişte karşı tarafımızda bir ebeveyn banyolu odamız var. Yine burada yatak başlığının geldiği yer burası. Karşı tarafa giysi dolabı eklenebilir. Televizyon eklerseniz aslında şuraya da televizyon eklenebilir. Buraya da eklenebilir. Ona göre tasarımınızı yapabilirsiniz. Ortalama on beş on altı metrekarelik odalar arkadaşlar. Son odamız da burası. Buradan direkt net bir şekilde denizi görebiliyoruz. Buradaki sistemde de yani ben olsam yatağı direkt bu şekilde koyup böyle denizi yatarken de seyredebileceğim konuma getirirdim yatağı aslında. İlk önce sen çık istersen Baran, çünkü orada terste kalacağız.
Son olarak da burada bir balkonumuz var arkadaşlar. Bu balkon alanına az önce girmiş olduğum odadan ve bu odadan iki taraftan da çıkışımızı sağlayabiliyoruz. Evet. İşte görmüş olduğunuz manzara bu arkadaşlar. Buradan başlıyor. Sağ tarafıma kadar komple denizi seyredebiliyoruz. Deniz de çarşaf gibi. Bugün hava da çok güzel şansımıza. Gerçekten harika bir görüntü var. Telefondan veyahut da televizyondan izlerken belki size çok uzakta geliyor olabilir. Yani bu mevkiyi bilenler, buraya çıkanlar zaten buranın görüntüsünü net bir şekilde biliyor ama bilmeyenler de oluyor. Didim'i hiç bilmeyenler oluyor. O yüzden söyleyeyim, buradan çıplak gözle bakmak çok farklı bir şey. Onu söyleyelim. Yani gerçekten denizi çok net bir şekilde burada hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bölgedeki satış rakamları da ortalama on yedi ile yirmi üç yirmi dört milyon arasında farklılık gösteriyor. İşte arsa boyutlarına göre, metrekarelerine göre, konumlarına göre bu fiyatlar artabiliyor, azalabiliyor. Şu anda ortalamanın bir tık altındayız. on sekiz milyon T L rakam isteniyor. Fiyat çok abartılmamış. Bu rakam üzerinden pazarlığımız da mevcuttur. Dediğim gibi eve gelip baktıktan sonra yüz yüze birebir pazarlık yaptırma imkanı her yerde olduğu gibi bu evde de sizlere bu imkanı sağlıyoruz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey alt tarafta bırakmış olduğum numaradan beni arayıp detaylı ve özel olarak görüşmeniz olacaktır. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.